Merhaba dostum. Hayatta en sık yaptığımız hatalardan biri sevdiklerimizi kendi kalıplarımıza uydurmaya çalışmak. Onları değiştirmeye uğraşırken aslında kendimizi de yavaş yavaş kaybederiz. Çünkü birini değiştirmeye çalışmak onun olduğu haliyle yetinemediğimizi, kabul edemediğimizi gösterir. Oysa insanlar aynen doğadaki ağaçlar gibidir. Kimisi eğri büyür, kimisi göğe uzanır ama her biri kendi varlığıyla değerlidir. Bir çınar fidanını sırf çabuk büyüsün diye çekiştirirsen köklerini zedelersin. İnsan da böyledir. Zorlandıkça kapanır, baskı gördükçe uzaklaşır. Bak sana küçük bir öykü anlatayım. Bir kadın vardı. Eşi içine kapanıktı. Çok konuşmazdı. Kadınsa duygularını anlatmayı, paylaşmayı severdi. Yıllarca neden benimle konuşmuyorsun, neden düşüncelerini ifade etmiyorsun diye sitem etti. Erkek her geçen gün daha çok içine kapandı, kadınsa her geçen gün daha da kırıldı. Bir gün kadın yorgunluktan sessiz kaldı. Onun sustuğu o gün adam ilk defa konuştu. Sen beni hep başka biri olmam için zorladın. Oysa ben seni olduğun gibi sevdim. Kadın o an anladı. Değiştirmeye çalıştıkça aralarındaki sevgi bağını incelttiğini. O gün olduğu gibi kabullenmenin ne büyük bir sevgi olduğunu ilk kez kalbinin içinde hissetti. Karşımızdaki insanı değiştirmeye çalışmak, bir çiçeği zorla farklı bir renge boyamaya çalışmak gibidir. Oysa gerçek sevgi o çiçeği kendi rengiyle kabul etmektir. Kimi zaman kabullenmek, değiştirmeye çalışmaktan çok daha büyük bir dönüşüm başlatır. Çünkü insanlar en çok oldukları gibi sevildiklerinde değişir. Günün çok güzel geçsin, oldu mu? Yüzünü güneşe dönmeyi unutma lütfen. Eğer bu ses kalbinin derinliklerine bir an bile dokunabildiyse, belki de birbirimizi bulmamız tesadüf değil. Bu yolculukta birlikte yürümek istersen abone olmayı unutma. Bazen bir ses sadece bir kişiye değil, birçok insana umut olabilir. Belki bir başkasına da umut olmasına sen vesile olursun. Paylaşmayı ve beğenmeyi unutma lütfen. Sesim yarın yine seni bulacak. O zamana kadar kendini sevgiyle sar. Hoşça kal.